Merhaba arkadaşlar, ben fizikçi Mustafa Hoca. Bir fizik dersinde yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz gençler manyetizma konusu. Manyetizma konusunu işleyeceğiz ve manyetizma ile ilgili örnekler çözeceğiz. Hemen geçelim dersimize. Öncelikle mıknatısın tanımıyla başlıyoruz arkadaşlar. Demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çeken cisimlere biz mıknatıs diyoruz. Demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çeken cisimlere mıknatıs diyoruz. Ve şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Doğal mıknatıslar bir demir oksit bileşiğidir. Bu da yine yorum sorularında karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Mıknatısın kutuplarıyla devam edelim. Bir mıknatısın çekim etkisini gösterebildiği bölgeye mıknatısın manyetik alanı diyoruz. Yani bir mıknatısın manyetik alanda etki edebildiği bölgeye biz arkadaşlar manyetik alan diyoruz. Manyetik alan gençler vektörel bir büyüklüktür. B ile gösterilir ve birimi Tesla'dır arkadaşlar. Birim ve vektörel skaler olma durumunu lütfen unutmuyorsunuz. Manyetik alan vektöreldir. B ile gösterilir. Birimi de Tesla'dır arkadaşlar. Evet, mıknatısımıza baktığımız zaman bakın burada bir tane mıknatısımız var. Mıknatısın iki tane kutbu vardır arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi N kutbudur. Diğeri de S kutbu diyebiliriz. Bir mıknatıs ortasından iple asıldığında N kutbu genelde kuzeyi gösterir. S kutbu da genelde güneyi gösterir arkadaşlar. Mıknatısın N kutbu kuzeyi, S kutbu da güneyi gösterecek. Bir mıknatıs bölünürse kalan parçalar mıknatıs özelliği gösterir. Tek kutuplu mıknatıs olmaz. Burada şunu demek istiyorum. Bakın elimizde bir tane mıknatıs var gençler. Bu mıknatısı biz ortadan ikiye kestiğimiz zaman bir tarafı N, diğer tarafı S şeklinde bir mıknatıs elde edemeyiz arkadaşlar. Ne olacak peki? Yine bir mıknatıs elde ederiz. Ve bölmüş olduğumuz mıknatısın başlangıçta sol tarafında N kutbu varsa bölünen parçalarında sol taraflarında N kutbu olmak zorunda. Yine bölmüş olduğumuz mıknatısın sağ tarafında S kutbu varsa ortaya çıkan parçalarında sağ taraflarında arkadaşlar S kutupları olmak zorunda. Yani solda ne varsa bölmüş olduğunuz, elde etmiş olduğunuz parçaların sol tarafında da N olmak zorunda. Sağ tarafında S varsa bölmüş olduğunuz ya da elde etmiş olduğunuz parçanın sağ tarafında da S kutupları olacak. Evet, iki mıknatısın birbirine uyguladığı kuvvet, mıknatısın aynı kutupları birbirini iter, zıt kutupları birbirini çeker arkadaşlar. Yani N, N karşılıklı birbirini iter, S, S karşılıklı birbirini iter ama N ile S karşılıklı olduğu zaman birbirini çekerler. Burada olduğu gibi bakın burada S kutbu var, burada N kutbu var. Ne yapmış? Bunlar birbirini çekmişler arkadaşlar.
Buraya F dedik, buraya da F dedik. Bunun anlamı nedir? Şu K mıknatısımız olsun, şu da L mıknatısımız olsun. Bu ne demektir? K'nın L'ye uyguladığı kuvvet F ise L'nin K'ya uyguladığı kuvvet de nedir arkadaşlar? Ona da F diyebiliriz. Ama burada bilmemiz gereken sorularda yorum olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. K'nın L'ye uyguladığı kuvvet ile L'nin K'ya uyguladığı kuvvet birbirine eşit değildir arkadaşlar. Ne eşittir peki? Bu kuvvetlerin büyüklükleri ya da arkadaşlar şiddetleri birbirine eşittir. Çünkü kuvvet vektörel bir büyüklük olduğu için kuvvetlerden bir tanesi sağa doğru bakarken diğeri ne yapıyor gençler? Sola doğru bakmış oluyor. Bundan dolayı da biz ne diyeceğiz? Bu iki kuvvet birbirine eşit değildir. Çünkü kuvvet vektörel bir büyüklüktür. Yön önemlidir. Bu yorum sorularına çıkar arkadaşlar. Bu iki kuvvetin büyüklükleri ya da şiddetleri birbirine eşittir diyeceğiz gençler. Şimdi burada <clears throat> bu kuvveti nasıl bulacağız? F eşittir K çarpı mu1 çarpı mu2 bölü şurayı D kare yapalım arkadaşlar. D kare yani aradaki mesafenin karesi. K burada arkadaşlar sabit sayımız. Mu1 ve mu2 mıknatısların manyetiklik katsayısı diyebiliriz. D de zaten az önce söyledik. Aradaki mesafenin karesidir diyebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar bu tarz sorularda karşımıza ne çıkacak? Diyecek ki aradaki mesafeyi 2D yapınca, aradaki mesafeyi D yapınca, yani size burada bu değerleri K'yı, D'yi verip de işlem yaptırmayacak. Daha çok oransal sorular soracak. Bir tane hemen örnek diyelim. Mesela desin ki aradaki mesafe D kadar iken kuvvetimiz F'tir. Eğer aradaki mesafeyi biz D bölü 2 yaparsak kuvvetimiz kaç olur desin. O zaman şunu yapacağız. F eşittir K çarpı mu1 çarpı mu2 bölü D kareyi bir kenara yazacağız. Sonra da F üssü eşittir K çarpı mu1 çarpı mu2 bölü D bölü 2'nin karesi diyeceğiz. Buradan da düzenleme yaparsak mu1 çarpı mu2 bölü arkadaşlar D kare bölü 4 karesini alınca 4'ü yukarıya ters çevirdik. 4K mu1 mu2 bölü D kare dedik. Şimdi sevgili gençler bakın burada bir katsayı olarak 1 var başında. Öyle düşünebiliriz. 1'in değeri F ise bakın burada katsayı olarak ne var arkadaşlar? 4 var. 4'ün değeri de o zaman ne olur? 4 tane F olur diyebilirsiniz. Peki bir de başka bir tane soralım. Diyelim ki aradaki mesafeyi 2D yaparsak kuvvetimiz ne olur diye soralım. Bu durumda yine F'i yazıyorum. F eşittir K çarpı mu1 çarpı mu2 bölü D kareyi yazdım. Sonra sevgili gençler F üssü eşittir K çarpı mu1 çarpı mu2 bölü 2D'nin karesi dedim.
K çarpı mu1 çarpı mu2 bölü 4 D kare dedik. Bakın burada da yine katsayımız 1 olduğunda F oluyormuş değerimiz. Buradaki katsayımız ne? 1 bölü 4 diyebiliriz gençler. Çünkü 4 payda da. Buradan da F üssü eşittir F bölü 4. Yani kuvvetimiz 4'te 1'e inmiş diyebilirsiniz. Buna dayanaraktan şöyle bir genelleme çıkarabiliriz. Mesela aradaki mesafeyi D bölü 2 yaptığımızda kuvvetimiz 4 katına çıkar. Aradaki mesafeyi D bölü 3 yaptığımızda kuvvetimiz 9 katına çıkar. Eğer aradaki mesafeyi D bölü 4 yaparsak aradaki kuvvet değerimiz ne olur? 16 katına çıkar. Ya da tersinden düşünürsek gençler 2D yaparsak ne olur? F bölü 4 olur kuvvet. 3D yaparsak F bölü 9 olur. 4D yaparsak F bölü 16 olur diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu da kısa yol şeklinde düşünüp buradan da sorumuzu çözebilirsiniz. Mıknatıslarda manyetik alan çizgileri. Manyetik alan çizgileri N kutbundan çıkıp arkadaşlar S kutbundan içeriye girerler. Bakın burada bir mıknatısımız var. Burada bir N kutbu var. Bakın çizgiler N kutbundan dışarıya çıktılar. S kutbundan içeriye girdiler. Yine burada N kutbundan dışarıya, N kutbundan dışarıya, N kutbundan dışarıya çıktılar. S kutbundan da ne yapıyor? İçeriye giriyorlar. Yine bu çizgilerle ilgili de karşınıza sorular çıkacaktır. Mıknatısları yerleştirecek çizgileri gösteririz ya da çizgileri verip size buradaki manyetik mıknatıstaki kutup ifadelerini sorabilir. Yine devam edersek iki tane mıknatısı yan yana koymuş. N'den dışarıya çizgileri gösterdik. Bakın burada N'den çizgiler. S, N'nin yanında olduğu için N'den çıkanlar S'ye giriyor arkadaşlar. Burada çizgilerimiz. Sonra S'den de yine ne yapacaktır? Çizgilerimiz içeriye girecektir diyebiliriz. Evet, şimdi şu önemli arkadaşlar. Bakın bu bir örnek olarak da düşünülebilir. Çünkü bazen bu tarz sorular karşımıza çıkacak. N, S. Bakın burada bir noktamız var. Burada bir noktamız var. Burada bir noktamız var. Burada bir noktamız var. Size diyecek ki bu noktalardaki manyetik alanın yönü nasıldır diyecek ya da oraya mıknatıs koyacak. Mıknatısımızın durumu nasıldır şeklinde soru sorabilir. Şimdi biz ne yapacağız? Biz N'den dışarıya çıktığımız için arkadaşlar buradaki çizgimiz dümdüz değil mi? O zaman şu çizgi üzerindeki her noktada nedir? Sola doğru, yani eksi x yönüne doğru Manyetik alan çizgimiz vardır. Buradan çıktık arkadaşlar. S'ye doğru gidiyoruz bakın. Buradan gittiğimiz zaman burada teğet olması gerektiği için nedir? Bu N noktasında çizgimiz bu şekildedir. Aynı şey M için de geçerli. Bakın buradan çıktık. Tam bu noktada teğet olacağı için ne yaptık? Bu tarafa doğru bir çizgimiz olacak ve yönü de artı x yönünde olacak. Buraya geldiğimiz zaman bakın burada ne yapıyor? İçeriye giriyor değil mi? S'den içeriye girdiği için arkadaşlar L bölgesinde de bizim manyetik alan çizgimizin yönü ne yapacak yine? Eksi x yönüne doğru olacak. Eğer sevgili gençler diyelim ki şuraya bir mıknatıs koymuş olsaydı bu mıknatıs nasıl durur deseydi bize ne yapacaktık? Şöyle bir mıknatıs şekli çizelim kabaca. Çizdiğimiz zaman ne olacak arkadaşlar? Bakın burası N kutbu değil mi? Çizgiler bu tarafa doğru gidiyor. O zaman demek ki şu içerisi S olacak. Çünkü N'den çıktı S'ye girdi. Burada da ne yapacak? N olacak. N'den de çizgiler dışarıya çıktı. Aynı şeyi yukarıda yapalım bir de. M bölgesinde yapalım gençler. M bölgesinde bir tane yine şöyle bir mıknatıs çizelim. Çizdik. Çizdiğimiz zaman arkadaşlar bakın N'den çizgi çıktı. Ne yapıyor? S'de içeriye girdi. Buradan da N'den de dışarıya çıktı. Ve mıknatısımız burada bu şekilde duracak diyoruz. Devam edelim. Bakın iki tane N'yi karşılıklı koyduğumuz zaman N'den dışarıya çıktı. N'den dışarıya çıktı. Bakın arkadaşlar bu çizgiler asla ne yapmıyor? Birbirlerini kesmiyor. Buna dikkat ediyorsunuz. S'den de ne yapıyor arkadaşlar? S'den de içeriye giriyor. Yine buradan da S'den içeriye girmiş oluyor. Devam edersek S'leri yan yana koyarsak içeriye giren çizgilerimiz var S'ye ama yine çizgiler ne yapmıyor? Birbirini kesmiyor. N'den de ne yapıyoruz arkadaşlar? Çizgi olarak dışarıya çıkıyoruz. N'den de dışarıya çıkıyoruz. Bu gösterimleri zaten dikkatlice incelediğiniz zaman bunlarla bu çizgilerle ilgili çıkan soruları yaparsınız arkadaşlar. Devam edelim. Gelelim manyetik geçirgenlik kısmına. Maddelerin manyetik alan çizgilerini seyrekleştirme ya da sıklaştırma özelliğine o maddenin manyetik geçirgenliği denir. Maddeler bağıl manyetik geçirgenliklerine göre 3 gruba ayrılır. Şimdi manyetik geçirgenlik neymiş arkadaşlar? Demek ki soru ne üzerinden gelecek bize? Çizgilerin seyrekleşmesi ya da sıklaşması üzerine gelecek. Manyetik alan çizgilerinin seyrekleşmesi ya da sıklaşmasından bahsediyorsa anlayacağız ki o soru manyetik geçirgenlikle ilgilidir büyük bir ihtimalle. Yani %90 ihtimalle soru bunun üzerine kurulmuştur.
Birincisi arkadaşlar paramanyetik maddeler. Manyetik alan içine konulduğunda bunları arkadaşlar sözel olarak da bilin. Öyle söyleyeyim size. Çünkü bazen sözel olarak da karşınıza çıkabilir. Manyetik alan içine konulduklarında manyetik alanla aynı yönde, burası önemli, aynı yönde çok az mıknatıslanabilen maddelerdir. Tekrar ediyorum. Manyetik alan içine konulduklarında manyetik alanla aynı yönde çok az mıknatıslanan maddelerdir. Nelerdir peki bunlar örnek olarak? Hava, silisyum ve alüminyumu verebiliriz arkadaşlar örnek olarak. Gelelim dio değil diamanyetik olacak arkadaşlar. Dia şöyle yazalım. Diamanyetik maddeler diyelim. Manyetik alana konulduklarında alana zıt yönde, bakın önemli, zıt yönde zayıf mıknatıslanan maddelerdir. Cam, gümüş, altın, su, bakır, magnezyum, hidrojen bunlar da diamanyetik maddelere örnek olarak verilebilir. Ne yapıyormuş gençler? Manyetik alana konulduklarında alana zıt yönde çok zayıf mıknatıslanan maddelerdir diyebiliriz. Şimdi bizim için en önemli olan kısım ferromanyetik maddeler arkadaşlar. Manyetik alana konulduğunda çok kuvvetli, bakın çok kuvvetli. Nedir bunun adı? Ferromanyetik madde. Nedir? Manyetik alana konulduklarında çok kuvvetli mıknatıslanan maddelerdir. Kimdir bunlar? Demir, nikel, kobalt. Zaten bunlar neydi arkadaşlar? Mıknatısın çekebildiği maddelerdi değil mi? Demir, nikel, kobalt bunlar zaten mıknatısın çekebildiği maddelerdi. Ondan dolayı da manyetik alana konulduklarında çok kuvvetli bir şekilde mıknatıslanırlar. Ferromanyetik maddeler, bunu bilin arkadaşlar. Ferromanyetik maddeler elektrik motorları, jeneratörler ve manyetik teyp yapımında kullanılır diyebiliriz gençler. Bakalım. Bakın boşluktaki şiddeti B0 olan manyetik alan çizgileri nedir? Boşlukta çizgilerimiz gayet düzgün gençler. Gayet düz bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Sonra eğer bu manyetik alan içerisine demir konulursa diyor. Bakın demir neydi? Ferromanyetik bir maddeydi arkadaşlar. Ve ne yapıyordu? Çok fazla ne yapıyordu? Manyetik etkide bulunabiliyordu. Onun için de ne yapmış arkadaşlar? Çizgileri toplamış. Yani sıklaştırmış çizgileri gördüğünüz gibi. Demirin olduğu bölgede çizgiler sıklaşmaya başlamışlar. Yani aradaki mesafe azalmış. Neden? Çünkü demir bir ferromanyetik maddeydi. Demir, nikel, kobalt bunlar ne yaparlar arkadaşlar? Çizgileri birbirine yaklaştırıp sıklaştırırlar.
Bizmuta baktığımız zaman arkadaşlar bizmut ne yapıyor? Tersi bir davranışta bulunuyor. Çizgileri uzaklaştırıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ne yapmış? Burada bizmut uzaklaştırmış arkadaşlar. Şimdi bu manyetik geçirgenlik kısmında ısrarla ferromanyetik maddenin üzerinde durmamın sebebi arkadaşlar çoğunlukla sorunun ferromanyetik maddeler üzerinden gelmesi. Bunlar da neydi? Demir, nikel, kobalt şeklinde sıralayabiliyorduk arkadaşlar. Evet sevgili gençler, manyetizmanın birinci kısmını burada bitirmiş olduk. Diğer dersimizde manyetizmanın ikinci kısmıyla manyetizma konusunun ikinci kısmıyla devam edeceğiz ve orada da arkadaşlar örnek çeşitlerini çözeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Fiziği sevin, fizik sevmeyen üzülür arkadaşlar.